Maldivler, Hint Okyanusu'nda bin yüz doksandan fazla adadan oluşan bir ülkedir. Doğal bembeyaz kumsalları, tertemiz coğrafyası ve yılın her dönemi sıcak iklimiyle Maldivler çok aranan bir tatil cennetidir. otuz güne dek kalışlarda vizeye ihtiyaç duyulmayan Maldivler'e giriş kapısı İbrahim Nasır Uluslararası Havaalanı'dır. Başkent Male, uzunluğu bin yedi yüz metre, genişliği de bin metre olan bir ada üzerine kurulmuştur. Günümüzde Maldivler halkının tamamı İslamiyet dininin kurallarına göre yaşar. Uzun yıllar Budist inancına sahip olan ülke, on ikinci yüzyılda efsanevi bir olayla tümden İslamiyet dinini benimsemiş. Maldivler'in eski çağ tarihi, mitolojik öğeler ve söylencelerle bezenmiş zengin bir çeşitliliğe sahiptir. Arkeolojik kazılar, insanların beş bin yıldan daha önce Maldivler adalarına geldiğini ve gelenlerin büyük olasılıkla Hint, Sri Lanka veya Arap kökenli olduklarını göstermektedir. Başkent Male, ülkenin finans merkezidir ve devlet daireleri, özel sektör ofisleri, çok uluslu şirketlerin şubeleri ve banka genel merkezleri yanında ana liman burada bulunur. Maldivler'de turizm endüstrisi bin dokuz yüz yetmiş iki yılının Şubat ayında Male'ye ilk gelen turist kafilesiyle başlamış. Turizme açılan adalardaki tatil köyleri tamamen gelen ziyaretçilere göre kurulmuş bir düzene sahiptir. Bu tatil köylerinde konaklama yerleri, restoranlar, bar ve kafeler, disko ve dalış okulları bulunur. Bu tatil köylerinde pek çok etkinliği bir arada deneyimleyebilirsiniz.